Merhaba abi. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Nasıl? Yetiyor mu emekli maaşı?
Kesinlikle yettiği yok. Yetmeyi bırak.
Hı.
Şu kadarcık yani tırnağımızın, şu dilimizin altına bir şey tat değdirecek kadar da kıymeti değeri yok.
Et alabiliyor musunuz? Nasıl?
Eti ben 3 aydır et görmedim daha. 3 ay önce bir komşu getirdi. Kebap pişirmiş bir şiş. O getirdi de yedim.
O şekilde. Evet.
Başka türlü et görmüyorum ben.
Peki Kurban Bayramı geliyor. Ne yapacaksınız?
Kurban Bayramı'nda ben kurban kesmeyi düşünemiyorum. Niye? Gücüm yetmez. Aldığım 3000 lira aylık.
Evet.
3000 lira aidatla ben Kurban Bayramı zaten en kötü bir kurbanda 4000 liradan 5000 liradan aşağı alamayız.
Evet.
70 lira olmuş canlı.
70 lira kilosu.
Hadi. He, öyle olmuş. Ben bunu nasıl gücü getireyim? Allah.
Çocuklara harçlık verilecek, kurbanlar.
Yahu torunum geliyor. Ben kaçıyorum, utanıyorum. Çocuğun eline 3 kuruş. Torunum şu kadar torunum var. Bakka bakka diyor. Dede bakka, dede bakka. İnanın kaçıyorum ben onu çocuktan.
Evet.
Kaçıyorum ki hani veremiyorum, bir şey veremiyorum çocuğuma.
İkramiye, bu emekli ikramiyesi en azından kurban verecek kadar olsa iyi olur.
Emekli ikramiyesi şu an yani Kurban Bayramı'nda en az 550, 5500 civarında olması lazım ki insan kurbanını alabilsin onunla.
Biraz emekli rahat edebilsin. Ha? Evet, evet,
Heh. İşte üstünü de eşine, çoluğuna, çocuğuna dağıtır. Öbür harçlığıyla da ancak zaten kendini geçindiriyor.
evet, evet.
Hani aldığım 3000 lirayla ben ancak kendimi geçindiriyorum. Evim kira, ev kira.
Ev kira.
Efendim ekmek olmuş 3 lira.
Niye?
Neyden alak? Bir kilo et versen sen 150 lira, 100, 140 lira para istiyor. Nasıl alayım ben bir kilo eti? Bir kilo et ona vereyim de o 140 lirayı öte ekmeği nereden alayım?
Nankörlük ediyorlar diyorlar. Vatandaş nankörlük ediyor diyorlar. Aç kimse yok diyorlar.
Ya yalan söylüyor kim diyorsun.
Ekmeği bulan yok diyor.
Kim diyorsa yalan söylüyor.
Evet, evet.
Vatandaş yanıyor, yanıyor.
Yanıyor.
Yanıyor vatandaş.
Şu anda ben çocuklarımın yolladığı parayla geçiniyorum. Yeminle söyleyebilirim size. 1500 lirayla geçiniyorum. Eşimle ben.
Heykelinizi dikmek lazım. Nasıl geçiniyor?
1500 lirayla. Heykelimi dikerler, mezara gider koyarlar, gömerler mi bilmiyorum. Ama 1500 lirayla geçiniyorum. Size şunu söylüyorum. Her şeyimizden kestik, her şeyimizden kestik. Bu zamlar gelmeden önce kırmızı eti zaten unuttuk. Kurbandan kurbana görüyorduk da. Tavuk eti alıyordum. Şu anda şu zamlardan sonra tavuk eti de alamıyorum.
50 lira oldu.
Evet.
Tavuk eti 50 lira.
Eskişehir'de tavuk eti 60 lira.
Sıkıntılarımız çok.
Ben yeni geldim oradan, Adana'da 50 lira.
Sıkıntılarımız çok. Şuraya geliyoruz, geri geleceğimizde çay paramız olmuyor. Gidiyoruz uzaklarda oturuyoruz ki yani bir çay içemiyoruz.
Ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım? 14 tane milletvekili yollamışız Adana olarak. Bize değil. Siz yapacaksınız.
Türkiye'ye sahip çıkın.
Evet. Biz oylarımızı veriyoruz.
Evet.
Güveniyoruz. Sizlere oylarımızı veriyoruz. Ben İYİ Partiliyim. Yavuzlar Mahalle temsilcisi.
Siz emekli misiniz abi?
Emekli değilim. Şu anda emeklilikte yaşa takılanlardanım. 55 yaşında olacağım emekliliği 60 yaşına 5 yıl uzattı. 58 yaşındayım. 2 sene daha beklemem lazım.
Evet. Emeklilikte yaşa takıldığın için emekli maaşı alamıyorsun ama bir yere gittiğin zaman çalışmaya yaşlısın diyorlar.
Alamıyorum. Evet. İş arıyorum. Evet, yaşlısın diyorlar.
Yaşlısın diyorlar.
Zaten iş yok. Nereden girecek yani?
İş yok.
Devlete göre gencim. Çalışmak istediğim yere göre yaşlıyım.
Çalışmak istediğin yere göre yaşlısın.
Evet.
Dolayısıyla 1500 lira nereden geliyor 1500 lira?
Evet. 1500 lira. İki tane oğlum evli, üç tanesi bekar.
Onlar
Bekar çocuklarım her ay 5'er yüz lira yolluyor.
herhangi bir yerden maaş almıyorsun.
Devletten hiçbir yardım alamıyorum. Başvurdum. Bir kömür dahi çıkmadı.
Noksanlıkları var yani. Böyle vur abanın sırtına olmuyor. Biz memleketin temel yani temel şeyiyim ben yani.
Direği sizsiniz. Evet.
Onun için ne bileyim yani bu mazot aldı başını. Benim oğlanın kepçesi var.
Hı.
Günlük 150 litre bu çocuk kepçeden yani iş yapıyor.
Hı hı.
Saatini 700 liraya yapıyorum diyor. Baba diyor yaptıracak adam kalmadı.
Hı hı.
Hani yapsa da diyor hakkı şeyini ödemiyor diyor.
Evet.
Yani diyor yani şartlar bu.
Evet. Evet.
Ama nasıl olacak bilmiyorum yavrum yani ben Menderes'ten bugüne kadar vekil tanıyorum. Şimdi bu duruma geldik ama nasıl oldu bilmiyorum. Şimdi benim zoruma giden acizane 76 yaşındayım ben.
Evet. Allah sağlıklı ömür versin.
Şimdi bu niye böyle oldu bunu da bilmiyorum. Şu abilerim benden daha büyük.
Evet.
Şimdi bir savaş olur, kıtlık olur.
Hı hı.
Şu millet hatırşinaz insanlar birbirini idare eder.
Evet.
Türk milleti olarak yani biz.
Evet. Evet.
Ama şu an için
Hı hı. Böyle bir durum yok.
bu durum yok. Niye bu duruma geldik?
Evet.
Hasan abi sen de söyle.
Herkesin fikri ayrı.
Yani şimdi hani tamam yani Hasan sen de söyle.
Sen konuş.
Abi 12 milyon emekli sıkıntı yaşıyor.
Ya şimdi sizin bak kızım
Bakın 2500 lirayla geçinmek mümkün mü?
ya
800 liraya aldığımız mazot bu sene 27 lira 28 liraya çıkmış. Yani insanlar artık nefes alamaz durumda. Yılbaşında 4253 lira yaptım dedi. Asgari ücreti daha cebimize girmeden elektriğe, mazota, doğalgaza zam geldi.
o 50 kere yapsın, 50 kere yapsın ben inanmıyorum. Ben tarafsızım arkadaş.
Bak abi 2800 liraydı geçen sene asgari ücret. Bugün 9000 lira alman gerekiyor ki o günkü alım gücüne ulaşasın.
Onu da ödeyemeyecek.
Yani o günkü peyniri, o günkü şeyi alabilmen için, mazotu alabilmen için 9000 lira alman gerekiyor.
Ne bileyim ya sen savaş yok, kıtlık yok ya.
Ama vekilim 9000
10 tane Kıbrıs büyüklüğünde alan tarımdan uzaklaşmış.
Sorunlarınız varsa danışın. Soru cevap yapın.
Niye angus getiriyoruz biz burada hayvancılığı desteklemek gerekirken?
Anlatın bakayım şikayetiniz varsa anlatın.
Niye tam buğday yetişeceği zaman bakanların çocuklarının gemide orada bekliyor buğdayı? Bir gecelik kanun çıkarıyoruz. Dışarıdan tam çiftçi kazanacak Türkiye çiftçisi, kalkıyorum ben Ukrayna çiftçisine kazandırıyorum, Hollanda çiftçisine kazandırıyorum. Bu sene karpuz tam yetişecek. Turfan'da 12 bin lira dönümüne para harcıyor çiftçi, tam kazanacak. Kalkıyorsun İran'dan karpuz ithal ediyorsun.
önceden de geliyordu vekilim. Bugün de geliyor.
Önceden gelmesi yanlış.